We're having fish for dinner. Oh my God.
Bu balon yeniyor mu?
Normalde yiyorlar. Çok beyaz eti varmış. Aslında balık yemi falan yapıyorlar.
Ne balık yemesi ya?
Temizleyip.
Yeriz yeriz.
Ama ödü bu zehirli bir balık.
Which kind of fish is that?
Zehirli mi?
Yenmiyor ha.
Aa.
Gel.
Şey, ödünü patlatmadan temizlenmesi gerekiyormuş falan filan.
Oha, wow, it's big.
It's really big.
Hı.
Baba.
Senin boyunda.
Because it's our lucky day.
That's it, poisonous fish. <laughs> You can't eat. And this is Ingrid.
Ne
Hello, Ingrid.
Hello.
This is Ayman.
Çıktı ya.
This is Captain Kayhan.
Nasıl çıktı ya?
Poor little fish.
Oha.
Poor big fish.
Uy, ne çıktı?
Wow. Büyük gerçekten ha.
Uy, çıktı ya. Nasıl attı?
Öyle bırakmazsan şey mi oluyor?
Kopartır.
Kopabiliyor mu?
O kaç. Baba, bayan geldi.
Evet.
Şimdi onu patlatacağız.
Baba.
Bir 50 santim var değil mi o?
Var.
Baba.
Wow, abi kocamanmış be. Yenseymiş.
Kocaman, kocaman.
Normalde tavuk eti gibi bir eti var aslında.
Büyük biraz daha.
Hani ama şey, ödü patlatılmadan temiz.
Geldi. Geldi baba.
Japonlar normalde yiyor. Sırf bunun aşçıları varmış onlarda. Çok güzel beyaz eti var.
Baba Baba çukurdu. Baba çukurdu.
Ne yapacağız şimdi?
Tükürmedi. Çıkaracağız bunu. Ölsün diye bekleyeceğiz.
Denizde mi ölecek?
Yani denizde ölmez bu. Hayatta. Karada bile birkaç saatte ölüyor.
Nasıl ya?
Evet.
Baba.
Dişleri acayip onun var ya, kola kutusu ver kemirir şimdi. Kesiyor düzgün.
Nasıl kesiyor ya?
Çok kesiyor, dikkat et sen. Parmağını kopartır.
Baba.
Kaç. Bak acayip dişleri var.
Baba.
Hı.
Bakayım adı.
Bu senin boyundan büyük be.
Baba bak yok adı.
Bir tane bıçak versene.
Oh, it's so beautiful.
Can you give a knife? Can you give a knife?
Yapacağım.
Hı.
Wow, altına bak bembeyaz.
Watch out, watch out.
Evet.
No!
Nasıl bir şey o ya? Ulan ufacık şeyle yakalamış.
It's dangerous. Hey, Ayman.
Eymen, hayır Eymen.
No!
Eymen. Sen veremezsin. Çocuklar bıçakla oynamaz.
It was like
Evet. Hayır.
Vereceğim.
Hayır.
Vereceğim.
<gasps> Sorry, fish.
Oh my God.
Dangerous.
Oh, sorry, fish.
Baba!
Hı.
Bir tane geliyor.
Nerede?
Orada. Ha, orada duruyor. Baba.
Hı.
Orada duruyor orada. Geldi. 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 Evet.
Başka bir balık olsa şimdiye kadar 80 kere ölür. Bu var ya ölmüyor.
Yes, fish don't die.